Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte beni eleştirdiğiniz ya da hakkımda merak ettiğiniz sürekli aldığım soruların cevaplarını aynı videoda yetiştirebilirsem paylaşmayı düşünüyorum. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sorularımıza geçelim hemen. 1980 yılında İstanbul doğumluyum. Trabzon asıllıyız. Çünkü annem ve babam bundan 40 küsür sene önce Trabzon'dan İstanbul'a gelmişler. Yani doğma büyüme buradayız. Birkaç sefer toplamda gitmişimdir Trabzon'a. Kendi memleketin olduğu halde böyle bir gitme kararı alıyoruz. Sonra bir şey çıkıyor. Bir türlü bir şekilde gidemiyoruz. Sakarya Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi mezunuyum. Evliyim. 3, 10, 12 yaşlarında 3 tane kızım var. Allah'a şükür. İşte bilek güreşi branşıyla ilgileniyorum. Bir 26. yıla aşağı yukarı girdik. Uzun zamandır elimden geldiği kadar insanlara YouTube'dan bu işi anlatmaya çalışıyorum. <laughs> Boy, kilo, yaş. 1.84 boyundayım. Ya, kilom şimdi yediğim içtiğime göre çok değişebiliyor. Bazen dozajı kaçırıp böyle bir akşamda 2,5 kola da içebildiğim bir dönem oluyor. Hani o düzeni bozduğum anda kilom aşağı düşmeye başlıyor. O düzenle devam ettiğim anda da işte en fazla 105-106'lara çıkıyorum. 98-106 arasında. Yaz olması fark ettiriyor. Antrenmanı düzenli yapıp yapmaması fark ettiriyor. Birçok yönden farklı şekilde ama tahmin ortalama böyle 98-106 arası gidip geliyorum. Yani 98'e düşmem de çok zor. 106'ya çıkmam da zor gibi düşünebilirsiniz bunu. Şimdi ben YouTube'u zaten çok eski zamandan beri aktif kullanıyordum. Hatta sanırım 14 sene önce atılmış videom da var oraya. Ama hani bunu hiç böyle bir iş gibi düşünmedim. Hiç aklımın ucundan bile geçmiyordu biz bunu bir iş gibi yaparız diye. Bir de zaten uzun zamandır insanlara ben eğitim veriyordum. Bu işi aşağı yukarı 26 sene kadar oldu. Ve ilk başladığım günden itibaren bilinçsizce başladığımdan, yani ne okuluna gitmişim o dönem, ne gidip de bir yerlerden öğrenmişiz. Çünkü çok fazla anlatan bize olmadı zamanında. Hatta çok çok azdır. Hatta yok gibidir. Olmadığı için kendimiz bir şeyler öğrenip öğrendiğimizi öğretme derdindeydik. Ki bu çok uzun süre yanlış bilgilerle de gitti. Ki bir bilek güreşi vücut geliştirmeye, powerlifting'e farklı bir branşa benzemediği için, ona göre ona özel spesifik antrenmanları oluştuğu için, ona özel tamamıyla kas yapılarınızı dizayn etmeniz, çalışmanız, açılarınızı oturtmanız gerektiği için ilk baştaki bilgiler haliyle bir yerden örnek de alamadığımız için hep yanlış gidiyordu. İlk gittiğim üniversitede de yine hep aktif ben öğretiyordum 2003 yılında. Ondan önce de yine ben öğretiyordum insanlara. Hani bana öğreten olmuyordu ve ilk başta insanlara sürekli anlatma derdindeydik. Ve bunu aşağı yukarı bir buçuk iki sene öncesine kadar düzenli şekilde herhangi bir karşılık beklemeden, hatta bir 6 yıl kadar arka arkaya farklı şehirlerdeki insanlara antrenmanlarına bağlanıp bir yandan video atıp sürekli bak bunu böyle yap, bunu böyle yap diye çok aktif şekilde yaptım. Ama bir baktım böyle hani sayı arttıkça insanlar bu işi öğrenmek istedikçe ve sayı arttıkça Böyle tek tek baş edemiyorsunuz asla. Hele şu an benim mümkün değil tek tek insanlarla ilgilenmem. O yüzden zaten WhatsApp grupları falan kurduk. Oradan uzaktan eğitime geçtik. Çünkü birebir öğrenmek isteyen başında da ilgilenmemiz gerektiği için, işim de bu olduğu için mecbur onlara yöneldik. Onun haricindeki kısımda da hem sevdiğim işti, bilek güreşi anlamında ve insan sevdiği şeyi iş olarak yapması lazım ki bence. Hem ona zaman daha çok ayırabilsin, hem de bir yandan gelirini bundan kazansın. Zaten pandemi girdiği için de biz de böyle bir şey girelim mi diye düşündük. Zaten kısır bir branş. Sonuçta vücut geliştirme gibi herkesin merak ettiği bir şey değil. Çünkü aslında herkes merak ediyor. Yani %90 belki bütün erkekler, kadınlar da bir kısmı dahil merak ediyorlar. Ama bir spor branşı olduğunu veya bu işi yaparken ne kadar gelişebileceklerini bilmedikleri için işin içine girmiyorlar. Biz de bir şekilde sanki bu kadar zaman içinde insanları buraya çekmeye başladık. Yani böyle branş olduğunu anlatmaya başladık. Ve bu branşı zaten aslında içten içe hayatlarında bir kere de olsun mutlaka yapmış olan insanlara bir şekilde ilgileri doğmaya başladı. Ben de sevdiğim işi yapıyorum sonuçta. Biraz da o yüzden. Şimdi arkadaşlar benim aslında meslek olarak Spor Bilimleri Fakültesini bitirdim. Formasyonlu öğretmenliği aldım. Hem rekreasyon hem beden eğitimi öğretmenliği ile ilgili bir mesleğim oluştu. Ücretli olarak 2,5 ay kadar bir öğretmenlik sürecim oldu ama benim kendi adıma çok zor bir sürecime denk geldi. Hatta hani çalışman gerekiyor, bir yere gidip özel ders veriyorsun, arabayla seni geri bırakıyorlar. Ortam çok makara ki böyle güzel oluştuğu için gece 2'de 3'te eve dönüyordum. Biraz geç gidiyorduk çünkü. O tarafın da fabrikaydı, işi bitmesi gerekiyor. Sonra yapıyoruz ve beni sağ olsunlar eve kadar bırakıyorlar ama sıkıntı şuradaydı. Benim ertesi gün okula gitmem gerekiyordu. Eşim rahatsız, bir yandan hastaneye taşımam gerekiyor sürekli. Bir hamile şeker durumu vardı. 49 gün kadar hatta ondan sonra hastanede kaldık. Okulu o dönem bırakmam gerekti. O dönemde bende biraz zor geçtiği için öğretmenlikle ilgili bir soğukluk geldi içime. Çünkü durumunuzu çocuklara da orada anlatamıyorsunuz. Aramız çok iyiydi. O konuda sıkıntı yok. Hatta ayrılıyorum dediğimde en başta bakın çocuklar diyordum, zorlanıyorum. Gerçekten artık sessiz olun gibi böyle şeyler söylerken hatta şu tarafa anlatıyorsun, bu taraf konuşuyor. Buraya anlatıyorsun, o taraf konuşuyor. Burası susuyor, o taraf konuşuyor böyle. Haliyle ben de yoruluyorum. Çünkü gece 3'te falan eve gelmişim. Hazırlan, yat falan. Yemeğini neyse artık. Biraz yıpratıcı geçiyordu benim için ve bırakmak zorunda kaldım. Bırakırken de çocuklar bayağı, bayağı bir ağladı orada. Hatta hepsine gidip söylemedim. Birkaçı dışarıda gördüm. Bakın dedim, size demiştim bırakacağım diye. Ne hocam ne falan böyle. <laughs> Öyle bir muhabbet yaşadık. Şu an ne yapıyorum? Şu an YouTube videoları çekiyorum. YouTube'dan belli bir yere gelmeye çalışıyorum. YouTube geliri şu an kesinlikle tek başına kurtarmaz. Onun haricinde işte WhatsApp grupları oluşturduk. Oradan online dersler vermeye çalışıyoruz. Özel birebir online ve buraya gelenler ile ilgili biraz uzaktayız. O yüzden çok fazla böyle buraya insanlar gelemiyor. Genelde online'dan yapıyoruz. Derslerimiz var. Onun haricinde işte YouTube var. 2-3 yerden böyle gitmeye çalışıyoruz. Ama sorun şurada. Mesela yaz tatiline girdiğimizde ne WhatsApp eğitimleri vardı online, ne özel derslerimiz vardı. Hepsi birden iptal oldu orada. O süreç zarfını geçince, okullar açılınca işte yeni yeni ufak ufak böyle WhatsApp online eğitimdi. Onun haricinde işte özel derslerde şimdi yeni yeni başlamaya başladı. Genelde çok merak edilen bir şey ama bunu aslında insanlar Biraz daha böyle milyonluk kanallarda merak etmeleri, belki 100 binin üstünde çıkan kanallarda merak etmeleri onları daha çok tatmin edecektir. Çünkü ciddi bir rakam bekliyorlar. Şimdi benim 40 küsür bin oldu şu an, herhalde 43 bin civarında bir rakamdayız. 44'e gelmek üzere. Bizim öyle çok aman aman değil. İlk YouTube'dan para almaya bir sene kadar hiçbir şey almadık zaten. Bu vergiler vesaire falan ödemek gerektiği için bir şirket yok, bir şey yok ortada. Almadık bir yıl kadar. Sonra ilk aldığım para 200 küsür liraydı. Yani gözüken orada para daha doğrusu. 200 küsür lira gözüküyor ilk ay. İkinci ay 300 küsür lira. Üçüncü ay 400 küsür lira. Yani bu şartlarda bu şekilde ve gecenizi gündüzünüzü birbirine katarak çalışan bilmem kaç kişi var bilmiyorum. Ki ben artı işte yapmıyordum o dönem. Genelde YouTube'dan birileri bir şey kazandığı zaman sanki böyle oturduğunuz yerde kazanıyorsunuz gibi gözükür. O para size hak değildir. Hatta bana da yazıyorlar böyle, para kazanıyorsun değil mi bu işten diyorlar. <laughs> Çok komik oluyor. Çünkü o kişi yazan babası çalışıp para kazanıyor. Bir iş yapıyor orada ya da annesi çalışıyor ya da kendi belli bir yaşta kendi çalışıyor ama sizin burada çalıştığınızı saymıyor. Bu sizin hakkınız değil. Ben yeri geldi bir videoyla 16 saat uğraştığım oldu. 16 saat neredeyse kalkmadım bile başından. Yeri geldi buradan Ankara'ya gittim. 3-4 tane video oradan çıkarttım. Buradan Zeytinburnu'ndaki salona gittiğim zaman 3 tane araç değişmem gerekiyor. Yani ben oturduğum yerde niye oturmayayım o dediği gibi olacaksa. 3 tane araç değiştiriyorum. Oraya gidiyorum. Benim sırtımda bir rahatsızlık var. Yol bana çok iyi gelmiyor. Yoruyor beni gerçekten. Yani benim işim şu anda bu arkadaşlar. Yani asıl daha doğrusu büyütmek istediğim işim bu benim. Şimdi buradan ne kadar kazanırsın, ne yaparsın? Bu insanları rahatsız etmemesi gerekir baktığınız zaman. Çünkü oturduğum yerden para da kazanabilirim. Sonuçta bir muhasebeci oturduğu yerden kazanıyor. Ama kimse ona gelip de oturduğun yerden para kazanıyorsun demiyor. Bankacı adam <laughs> oturduğu yerden kazanıyor. Yani şu mantık artık oturması gerekiyor. Ha şu da var. Şimdi onlar bir maddi gelir elde ettiğinde sıkıntı olmuyor ama YouTube video çeken ki ama bunu söyleyen kişi de kendisi açıp izleyecek. Yani açıp izleyecek, orada bir sıkıntı yok. Biraz da o arkadaşlar yanlış anlamayın ama sadece tüketici konumunda. Herkes üretsin bana, ben izleyeyim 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 ama sen bir şey kazanma bundan diye bir düşünce var ne yazık ki. İşte bu noktada keşke böyle herkes birbirini anlasa. Çünkü sen burada bir şey izliyorsun, bir hizmet bekliyorsun. Bunun karşılığında bu adam 2,5 sene burada gecesini gündüzünü gerçekten gecemi gündüzüme katarak yapıyorum. Hatta eşim bu konuda çok şikayetçi. <laughs> Diyor öğretmen olsaydın diyor şu anda. Ha bugün hatta konuş. Sabah <laughs> gideceksin, akşam 5'te çıkacaksın, yaz tatili diye söylüyordu en son. Tabii o mesleği çok sevemedim işin aslı. Orada da çalışabilirdim. O zaman burada anlatacak çok adam olmazdı. Yani aslında birilerine bir şeyler anlatmaya çalışıyorsunuz, fayda sağlamaya çalışıyorsunuz. Ama bunu karşılıksız bir yere kadar yapabilirsiniz. Ben burada kişilerden bir şey istemiyorum. Yani izlettirdiğim videonun karşılığında YouTube oraya reklam atıyor. Oradan ben para kazanıyorum. Ya da bir sponsorluk gelirse oradan kazanıyoruz. Ben sizden bir şey istemiyorum ki. Sizden tek istediğim şey beğen, yorum yap. Bunun nedeni zaten belli. İşte ne kadar kazanıyorsun konusu yani beni kesinlikle geçindirecek parayı şu anda kazanmıyorum. Hatta çok çok da aşağıda kazanıyorum. Bir dönem bir kere böyle belli bir meblağa çıktık. Hani hep o şekilde gelse rahat ederdik ama hemen böyle bir yarıya düştü. Sonra bir daha yarıya düştü. Şimdi en son buralardaydık işte, buralarda.
Ya şöyle şimdi kamera ve sesi iyileştirmiyorsunuz derken hani tabii ki ben de daha iyi bir kamera çekmek isterim. Zaten mikrofon olarak olayı çözdük. Şu anda şu kullandığımız şey sesi güzel veren bir şey. Hatta çok iyi bir malzeme. Böyle gerçekten biraz sıkıntıya gire gire aldığım, taksitlerini ödemeye başladığım malzeme. Kamera olayı tabii ki ben fotoğraf makinesini çok tercih etmiyorum. Çünkü yanımda birisi çalışmıyor sonuçta. Kendim gidiyorum. Oradaki herhangi birine çeker misin diye veriyorum. Her yere tripod taşıma şansım şu anda yok. Çünkü araçla gitmiyorum. Bu noktada kamera tercih etmiyorum. Kamera değil çünkü biz normalde çıkartıp herhangi bir yerde hızlı bir şekilde çekebilmemiz gerekiyor bazı videoları. Hani çıkartayım, ayarlayayım, ışığını ayarla, bilmem nesini ayarla gibi bir seçeneğim benim şu anda yok ki ben de çok sevemedim zaten kamerayı. O yüzden bu işi ben telefon yönünden çözmem gerekiyor. Bununla ilgili yani profesyonel yapan kimle konuştuysam iPhone 13 Pro Max'ten bahsediyorlar. Öyle bir niyetim var. Yani bir iPhone Pro Max almak gibi ama muhtemelen birkaç yılımı alacak gibi gözüküyor. Bakalım böyle bir sponsorluk bir şey olur belki. Hani öyle bir durum olursa direkt öyle bir şey temin etmeye ihtiyacım var ki daha iyi video çıkartabilme adına, çünkü görselden çok şikayet edenler oluyor. Burada yazdığı gibi niyeden iyileştirmiyorsunuz diye yazmış sanırım. Çok şikayet edenler oluyor ama bu benim elimde olan bir şey değil. Sonuçta ben tek kişiyim. Böyle çok uygun cihazlar değiller. Şu an herhalde 40 küsür bin lira fiyatı var. Bir sponsor dahilinde sadece alabileceğim bir şey. Şu an için en azından. İleride bakarız parayı kırarsak. Ama şu an o durum bu yani. Benim yapacağım bir şey yok. Ben de çok istiyorum. Hatta sizden 10 kat daha fazla istiyorum. Çünkü çektiğim video bundan 5 sene sonra izleniyorsa, hani bu örneği bana bizim bir arkadaş vermişti. Hani el feneriyle mi çektim falan diyorlar ya böyle. Ya da ne bileyim ütü masasıyla mı çektin? O durumda kalsın da istemiyorum. Çünkü emek harcayıp, zaman harcayıp bir yerlere gidip çekiyorsunuz ve görseli gerçekten biraz karanlık olduğum kötü oluyor. Aydınlıkta güzel çekiyor. Şikayet almıyorum ama sonuçta her şeyi dışarıda çekemeyiz. Bunun kışı var, yazı var ve spor salonlarına gidiyorsunuz bazen. Ortam belli. O ışığı biraz daha iyileştirecek bir makine gerekiyor. Bu da iPhone 13 Pro Max falan denediğimizde o tarz telefonları gerçekten güzel görüntü veriyor. Hatta bir iki gün içinde böyle aldım kendi telefonumu. Bir de iPhone 13 Pro'yu aldım. Şöyle bir gezdirdim. Dedim senin gibi telefona tüküreyim dedim. Kapattım konuyu gibi bir şey işte arkadaşlar. Yani almamız gerekiyor ama şu an biraz zor gibi. Ben 2003 yılında Dumlupınar Üniversitesi'ne gittim. 2 yıllık ithalat ihracat bölümü. Tek derdimiz yaptığımız sporu daha iyi yapabilmek, gezmek, tozmak, eğlenmekti tabii ki. Yani okul gibi bir derdimiz yoktu. Ondan sonra işte orada bir spor bilimleri fakültesine başvuru yaptım. Hemen yandaydı. Hatta müdür yardımcısını da tanıyorduk. Bana gülle attırdılar. Gülleyi atarken tuttum, attım. Orada yetkili hakem bana dedi ki, ya da şey dedi galiba, teknik komite gibi bir şeyleri vardı orada.
Dedi sen ilk defa mı atıyorsun dedi. Evet dedim. Yani hiç atmadan giriş yaptık oraya ve ben hemen ardından orada ambulansa gittim. Çünkü kolumun daha yeni sakatlandığı zamanda 2003-2004 yıllarından bahsediyorum. Ama sakat halde bilmeden tekniksiz falan 9 metre attım. 9.10 gerekiyordu girmek için. 9.40 özür diliyorum. Ya 9.40 öyle bir şey gerekiyordu. Ben attığımda hiç alakasız bir şekilde fırlattım ve direkt ambulansa gittim orada. Yani kol o kadar kötü oldu ki. Orada olmayınca daha sonra işte bir 99 yılında Spor Bilimleri Fakültesi'nin beden eğitimini denedim. 98-99 gibiydi herhalde. Koşmam gerektiği söylendi. Hemen ardından tekvando branşını seçtim. Marmara Üniversitesi'nde deniyoruz. Bir tane daha seçmiştim ama hatırlamıyorum hangi branş. Tabii girmediğim için hatırlamıyorum. İlk koşuya girdim. Çok kısa bir süre önce ama gerçekten çok kısa bir süre önce hiç koşmayan ben bayağı bir koştum. Yani antrenmanını yapacağız. İşte bilinçsizlik oluyor biraz. Çok ciddi bir hamlık yaşadım. Ve benim orada koşuşum hamlıkla oldu. İnanılmaz kolay ayaklarım şişti. Bacaklarım artık hareket ettiremez hale geldim böyle. Sonuna geldiğimde ayaklarım lup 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 böyle gidiyordum yani. Hiç kıramıyordum bile belki. O kadar sıkıntılı gittim. Hatta birilerine en başta geçmişim. Baktım arkadan böyle son sürat beni geçiyorlar. Çünkü ayaklar doldu iyice böyle. Çünkü hamlı girdim oraya. Hamlı derken birkaç gün önce hiç yapmadığınız bir şeyi ölümüne yaparsanız yani yürüyemez hale getirir sizi. Ben üstte deli gibi koşmaya çalışıyorum orada. O da olmadı. Sonra 2014 yılında iki çocuk vardı o zaman. Eşime dedim ya böyle böyle ben beden eğitimi öğretmenliği istiyorum falan. Gidelim mi? O da gidelim dedi. Tabii sonra vazgeçtik öğretmenlikten de. Ben vazgeçtim. Gidelim dedi, gittik. İşte 4 sene sürdü. 2018 yılında bitirdik. Geri döndük. Daha önceki üniversitede mesela çok başarısızdık. Çünkü niye? Sınav olurdu. Biz bakmazdık bile. Yani giderdik, baktık sınav bitmiş. Hadi geri dönelim. Hadi oyun oynayalım. Hadi gezelim, yiyelim, içelim hesabına dönerdi iş. Ama %90'ı bilek güreşiydi gene bizim için. İşte 2018 yılında bitirdik. Geldik. Yani bu işin hem alaylısı hem mekliklisi oluyoruz herhalde o esnada. Orada da mesela 4. sınıfa gelirdik. 1. sınıf anatomi dersiydi. Çocuklar derdi mesela ya abi derdi. Şimdi hepsinden ben çok büyüktüm orada. Abi derlerdi biz bu anatomiyi nasıl vereceğiz? 4. sınıfa gelmişiz. Benim anatomim 100'den aşağı düşmezdi. Yani çünkü seviyordum. Böyle bir yere işe gidiyordum orada ders vermeye. Sakarya'dan bahsediyorum. Akyazı'ya gidiyordum ders vermeye oraya. Ve giderken ben deli gibi orada anatomik terimleri, anatomide neyi ne yapılır, kas oynattığında neresi çalışır, hangi hareketi yaptığımızda neresi çalışır, nasıl olur falan bunları deli gibi çalışırken çocuklar gezip tozuyordu. Benim 2003 halim gibi aynı. Benim anatomim de çok çok iyiydi orada. Fizyolojim de çok çok iyiydi. Sevdiğim şeyler çok iyiydi gerçekten. Okulda güzel bir dereceyle bitirdim. Hatta kaç 4. sınıfın son dönemi miydi? Sanırım 4. sınıfın son döneminde 3.90'larda ortalamayla bitirdim 4 üstünden. Yani bayağı bir iyiydi. Bir tane dersten sebep. O derste de sıkıntı yaşıyorduk. O derste böyle bizle alakalı değildi. Yani hocaların genelde böyle sıkıntılı olduğu dersler oluyor. Bunu nasıl kanıtlayabilirim? Antrenman bilgisinden kaldım ben. İkinci seferde de kaldım. Antrenman bilgisinden kalıyorum yalnız. Şimdi uzun süredir yaptığım, bildiğim konular. Sebebi şu, yapıyoruz. Hoca bize not vermiyor. 35'te kalıyoruz. En iyi 45 zar zor geçmiş. İtiraz ediyor, gidiyor. Hocam diyor böyle şey mi olur diyor. Ben hepsini kontrol ettim. Hepsi doğru diyor. İtiraz ediyor. Bakıyorlar. 90 mı 95 bin alıp geri dönüyor.
Öyle bir ortam. Baktım ondan sonra yine itiraz edenler olmaya başladı. Bu sefer kızmaya başladılar. Yani tepki böyle. Ters tepkiler çıkmaya başladı. Çünkü olay ne? Her gelen puanı yükselecek ama bilerek düşürüyorlar. Çünkü hoca bize şunu söylerdi. Biz şey yapıyoruz derdi. Hani şimdi yaz okuluna kalacaksınız. Biz de tatile gideceğiz diyordu açık açık. Yat kiralamış hocamız. Sağ olsun. Bunları da yaşadık orada. 2 sene kaldık. Sonra hoca değişti. Çok rahat bir şekilde A ile geçtik dersi. Çok basit bir şekilde geçtik. Şimdi benim notlarımın düşmesinin sebebi bu tarz hocalar genelde oldu. Çünkü benimle alakalı değildi. Herkes bu sıkıntıyı yaşıyordu. Şimdi ben bunu aslında canlı yayınlarda anlattım. Biriyle bir kıyas yapacaksanız, hani insanların istediği gibi gerçekten olmuyor bazı şeyler. Biriyle bir kıyas matematik yapacaksanız bilek güreşinde en azından en az abartısız 4-5 gün dinlenmeniz gerekiyor. Çünkü bizim yaptığımız spor sinir sistemini yoruyor. Sadece bisepsi yormuyoruz biz. Sadece göğüs, omuz, kanat yormuyoruz. Şu küçük kas gruplarını koordineli şekilde çalıştırıp beden kuvvetimizde yüksek güç üretmeye çalışıyoruz. Bu da gerçekten yorucu oluyor. Şimdi ben mesela 2 gün önce normal bir dumbbell antrenmana girdim. Tam limit yaptım. Gerçekten sinir sistemi devreye soktuğumu düşünüyorum. Çünkü tek kol mesela barfix antrenmanı yaptık makinede. Kendi ağırlığımızı direkt yapmıyoruz. Daha hafif şekilde yapıyoruz. Bitirdi mesela beni. İlk harekette bittik orada. En son yaptığımızda da çok yüksek kilolarla hammer yapmaya çalıştık. O arada tabii hep kol antrenmanları vesaire bittik. Şimdi bilek güreşi bundan çok daha yorucu oluyor. Araya eklem de katıyorsunuz. Bana o an belki 100 tane mesaj geldi. Larry Wheels'la Marcus'un videosunun altında bir sürü mesaj gördüm. Sağda solda shorts oluyor. Niye atmıyor, niye yapmıyor, korktu mu, kaçtı mı? Ya ben kıyas yapacaksam eğer, ki kıyas yapacak çok potansiyel kendimde görmüyorum insanlarla genel olarak. Ama yine de bir kıyas yapacaksam eğer sakatlıkları kenara koydum. Önemli değil. Dinlek olmanız gerekiyor arkadaşlar belli bir seviyede. Benim onun geleceğinden haberim yoktu. Ki zaten video çekildiğinde bu adam belki de geri döndü. Bilmiyorum ki yani çekiliyor. Belki bir gün sonra yayınlanıyor. Belki 2 gün sonra yayınlanıyor. Bilmiyorum ne zaman çekildiğinde. Zaten Marcus'la konuştuğumda o da çok anlık gelişti dedi. Yani söylediler biz gittik dedi oraya. Benim buraya aşağı yukarı toplu taşıma kullandığım zaman 2-2,5 saatte en az giderim oraya. Bayağı bir ondan öncesinde maç attık. Bu TÜYAP'ta yapılan Games'ti sanırım etkinliğinde. Bir gün bayağı belki 50-100 tane maç attım. Sonraki gün video çekmeye başladık. Arka arkaya böyle çoğu bir kısmı da yayınlamadım orada. Bir sürü daha maç var orada. 220 küsür tane bilek güreşi yaptım orada. Arka arkaya ve bunların hepsi dinlek adamlar. Yani yorgun adam oraya gelmiyor. Geliyor, atıyorsun, atıyorsun, atıyorsun. Ondan sonra en son gelen hepsinden daha dinlek oluyor. Çünkü onlar biraz yorulmuş ve onunla da atıyorsun. Ya yoruluyoruz haliyle ve benim kollarım sakat olduğu için benim yaptığım bilek güreşinden sonra en az bir hafta 10 gün geçecek ki gerçekten böyle iyi hissederek bilek güreşi yapayım. Gene ağrılar olur ama en azından beni bitirecek, hamle yapmama izin vermeyecek ağrılarım azalıyor. Yani biraz da o yüzden atmadım. Yani orada haberim yoktu benim. Ve başkalarına söz vermişiz orada. Aşağı yukarı bir 300-400 tane toplamda maç atmışım orada. Yani yoruluyorsunuz normal olarak. Evet, böyle bir numaram var. Bu arkadaş bunu yakaladığı için kendini tebrik ediyorum. Çok teşekkür ediyorum falan filan. <laughs> Değil tabii ki. Şimdi bu işin bir genel olarak bir şeyini anlatayım ama ondan önce şunu söyleyeyim. Bu son sorumuz olsun istersen çünkü çok uzun oldu galiba. İkinci bölüm yaparız. En son benim şimdi sakatlarım gerçekten ciddi rahatsız ediyor. 2003'te sakatlandım ilk dirseğimden.
2007 yılında buramda bir şey yırtıldı. Maç esnasında çok aşırı yorulmuştum. Kaslarım gerçekten bittiğini hissediyordum. Adam çekince buram cırırt yaptı. Hatta Jaba Ketiashvili'de. Ben burayı biraz gerdireyim dedim. Çünkü kaslar gerçekten bitti. Ne yapacağım şaşırdım orada. Gerdi beni. Benim buram cırırt diye kumaş sesi duydum. Ve hemen anda Avrupa Şampiyonası'na gittim. Talihsizlik böyle işte. Ki orada bayağı durumda iyiydi. Kötü değildim gerçekten. Böyle limitlerde zorlandığınız zaman 3 ay bisiklette girdiğinizde ve hepsi dünya şampiyonası gibi döndüğünde bir sıkıntı oluyor. Ki sağda 3, solda 3 girdim orada. Şimdi benim sakatlarım dediğim gibi çok uzun süredir var. Gerçekten yoruyor artık beni. Hatta bu YouTube'a girdiğimde eşime dedim ki bilek güreşini, yani o dönem doğru düzgün yapmıyorum da bıraktım gibi bir şey böyle. Bırakma kararı almışız aşağı yukarı. Hani ucunda gidiyoruz böyle. Çünkü acıyor kollarım, yani yapamıyorsun. Dedim bak böyle böyle bir şey girelim mi YouTube'da? Ben dedim profesyonellere atmayacağım dedim. Yani halktaki insanlarla, kendine güvenenlerle. Onların baskısı da benim acı eşimi ölümüne yıpratmıyor. Yani belli bir yerden sonra çok fazla sıkıntı yaşıyorum gerçekten. Limitlerim anormal acımaya başlıyor kolum. Ama bir zamana kadar çok fazla değil. Bir yere kadar. Zaten ağrı kesici kullanarak hangi ağrı kesici kullanacağımı keşfetmişim. Krem sürmüşüm falan filan. Ki şu an o kadar etkili değil. Sağ kol hiç çalışmıyor artık. Sol Allah aşkına biraz kurtarıyor gene. O şekilde bir sistemle dedim yapalım. Şimdi dışarıdaki adamlarla attığımız zaman, hatta gerçekten böyle çok ciddi profesyonel insanlarla attığım zamanlar da oluyor. Çok iyi dereceli adamlarla. Bunları yayınlamıyorum. Onların aldığı da olabiliyor ama gerçekten şimdi bazen çok ağrı çekerken o esnada, çünkü dinlek olmuyorsun. Bazen de az ağrı çekiyorsun. Şimdi ben başka şehirlere gidiyorum. Hani aynı haftada 3 tane maç atmışım. Niye? Video çıkartmam gerekiyor. 3 tane aynı haftada maç. Bir gün öncesinde maç atıyorum. Bir gün sonra oraya gidiyorum. Bana şey denebiliyor. Çok da sevdiğim bir abi ama Ömer mazeret uydurma deniyor. Abi yani ben ne mazereti? Ben seni yenmeye oraya gelmiyorum ki. Benim seni oraya yenmeye gelmek gibi niyetim olsa ben bir hafta 10 gün dinlenirim. Nitekim en son bir abimizle maç attığımızda kilomun iyi bir adamı. Ben 2 hafta boyunca hiç maç atmadım. Sıfır. 2 gün önce belki çok ciddi bir ağırlık antrenmanı yaptım. Ciddi yaptım ben de böyle ama ağrım rahatlamış. Kol yorgun, ağrı rahat. Beni engelleyen yer kasımın gücü vesaire değil ki. Benim engelleyen şey sadece buramın ciddi şekilde acıması, buramın ciddi şekilde acıması, şekilde acıması. Ben bunlardan ne çekebiliyorum, ne basabiliyorum, ne bir şey yapabiliyorum. Duruma göre tabii ki. Bazen böyle bir rahatlıyor, işler değişiyor. Yani insanları ikna etmek gibi böyle aman aman bir çabam yok. Olsa çünkü herkese dinle katarım. 2 hafta dinlen git at. Ne kadar değişir biliyor musunuz? Zaten ağrılarım da belli bir seviyede rahatlayacak. Ağrı kesicimi alırım ki ben bunu 2021'de zaten yaptım. 9 ay ciddi bir antrenman sürecinden geçtim. Videolar zaten internette var. Hemen ardından 2 Nurofen aldım orada. Krem sürdüm diye hatırlıyorum aynen. Ondan sonra masaya geçtim. Allah'ın izniyle makine gibi hissettim kendimi. Yıllardır çektiğim ağrılar orada rahatladı, sıfırlandı. Yani uzun zamandır bu kadar rahat bir köşe yaptığımı hatırlamıyorum. Anormal şekilde benim için güzel bir maç ortamıydı. Niye? Çünkü ağrım yok. Yani insanlar sakatlanmadan bunu yakalayamıyor. Hele günümüzün gençleri bunu hiç anlamıyorlar. İlla sakatlanıp başlarına gelecek ki bana kim dediyse veya sakat mısın ya bırak falan diyen herkes sakatlandı şu ana kadar. Ne yazık ki.
Acaba ahımı mı alıyorlar diyormuş. Kendi ortamında olan adam bunu anlayabiliyor. Çünkü bir atıyorsun ağrım var, bir atıyorsun ağrım var. Sonra o da aynı konumda, ben de aynı konumda. Kafadan tutuyorsun, bakıyorsun böyle hiç zorlanmadan adamı yenebiliyorsun orada. Hiç zorlanmıyorsun ama böyle çekiyorsun, ne oldu sana diyor ya böyle. Kesin dünya şampiyonu diyor, gir yarışmaya diyor. Master'a da giriyorum normalde. Gir diyor, kesin şampiyon, büyüklerde de kapatırsın gibi şeyler söyleniyor. Yani bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Yani insanlara bunu kanıtlayamazsınız. Benim öyle bir derdim zaten yok. Alan alır, almayan almaz. Yani gelene antrenman yaptırmak için bazen böyle kontrollü şeyler yapmaya çalışıyorum. Ya bakıyorum bileğim acıyor, basamıyorum, buram acıyor, basamıyorum. Yani hareket etse beni zaten yenecek orada. Hem de hissetmeden yenecek beni. O kadar rahat yenecek ki. Kendi bile anlamayacak ne olduğunu. Ama antrenman yaptırıyorsun diyor. O noktada mesela gözükmüyor. Ama dinlek halinde aynı adamı iki elle yeniyorsun bu sefer. Yani ağır olmadığı zaman aynı adamı iki elle yeniyorsun. O yüzden bu iş biraz da arkadaşlar böyle benlik matematik yapılacak bir adam değilim ben bu işte. Yani kendinle ilgili insanların matematik yapması çok bir şey kazandırmaz onlara. Yeniyorum demesi de yanlış bir şey bence. Yenilirim demesi de yanlış bence. Çünkü ne zaman ne olacağı belli olmuyor. O yüzden ben burada ne yapıyorum? Elimden geldiği kadar video çıkartmaya çalışıyorum. Bakalım sonuçta ne olacak? Ha, şu an bir tedavi sürecine girdim. Yani gerçekten buralar düzelsin diye bir şeylerin içine girdim. Bir de bir hastane sponsorluğu muhabbeti var. Sefa diye bir arkadaş var sağ olsun. Ankara'daki Guard Gym'de geldi, konuştuk onunla. Sonra kendisi MR masraflarını falan çekti. Bir de bir hastane var. Onlar da işte bakalım tedavi anlamında bir şeyler yapılacaksa maliyet çıkartacaklar falan işte böyle ne olur ne tutar gibisinden. Böyle bir şeye girdik. Kendi ailetten bir şeyler yapmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Bakalım iyi olup dönersem benim için efsane olur. Yani efsane olur çünkü iyiyken iyiydim ben gerçekten. Hani kim ne derse desin böyle hayatımda bir sürü dünya şampiyonları arka arkaya atmışımdır. Şuraya taktığım anda bitmişti. Bir adam basıyorum basmıyorum anlamıyordum. O kadar fark vardı arada. Yani bastığını anlayamıyordum adamın. O kadar rahattım ki böyle ikinci elini at desen attırdım belki. Adam dünya şampiyonu. Yani o noktada o yüzden çok matematik yapmıyorum arkadaşlar. Gerek yok bence. Amatörleri yenmek kolay, profesörleri yenin de görelim diye bir sorumuz var. <laughs> Anladım. Tamam, teşekkür ettim. Arkadaşlar şimdi beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.